Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Bugün size çifte şansla nasıl başarılı olabiliriz, nasıl olamayız onu göstereceğim arkadaşlar. Birinci faktörümüz çifte şansla favori takımın olması arkadaşlar. Ya deplasman ya da ev sahibi hiç önemli değil. Bir takımın favori olması. Şimdi favori olan bir takıma bir bakalım. Şimdi ev sahibi 1.75 gibi oran açmışlar. İstatistiklere bir bakalım. İstatistiklere bir bakalım. Attığı gol 33 ve eğim yani en son sırada olan takımın atmış olduğu gol ise 27. Şimdi çifte şanslarda en çok bakacağınız önemli olan husus iki takımın gol aralığıdır arkadaşlar. Şimdi bakıyorsun, ev sahibi yaklaşık 33 tane gol atmış ve 36 tane gol yemiş. 27 tane gol atmış deplasman ve yaklaşık 45 tane gol yemiş. Şimdi çifte şanslarına bakalım. 1.15 hiç düşünmeden alalım. Çünkü gayet güzel bir oranı da var. 1.15. Şimdi tekrar açalım. Ev sahibi favori göstermişler. Ev sahibi 30 maçta 38 tane gol atmış ve deplasman 41 tane gol atmış. Bakın. Ev sahibi 38 tane gol atmış ve deplasman 41 tane gol atmış. 49 tane yemiş. 33 tane yemiş. Şimdi oranları bir açalım arkadaşlar. Bu maçta neler yapmalıyız? Bu maçta ise ben iki takımdan bir tanesinin yeneceğini düşünüyorum. Yani çünkü deplasman geride kalmış ama gol atma durumu gayet ev sahibinin üstünde olduğu için ve ev sahibi de deplasmanın puan avarajı olarak üstünde olduğu için bu maçta muhakkak bir ya da ikinci takım muhakkak yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım başka maç mı? Şöyle Varen maçına bir bakalım. <clears throat> Hemen istatistiklerimize bakalım. <clears throat> Varen yani ev sahibi yaklaşık 44 tane gol atmış ve deplasman 31 tane gol atmış. Oranları bir açalım. Ben kesinlikle bu maçta ev sahibinin yeneceğini, yenilmesiyle de berabere biteceğini düşünüyorum. 3 tane bahisimizi aldık bu şekilde. Bahis bitiminde tekrar size video açacağım. Şimdi hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar, saygılar tekrardan. Vermiş olduğum bahis kazanmıştır arkadaşlar. Çifte şansı sabah vermiş olduğum bahis kazanmıştır. Bunu da Telegram grubunda paylaşmıştım. Alıp değerli arkadaşlara şimdiden tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bu şekilde para kazanabilirsiniz. Baktığınız zaman %70'ten fazla kazanç da sağlayabilirsiniz. Şimdi tamam, oranlar belki sizin istediğiniz gibi 2'nin üzerinde olmayabilir. Belki 3'e yakın da olmayabilir. 1.50, 1.45 civarında olabilir ama yüksek oynayanlar için mesela 100 TL'de 45 TL ya da 100 TL'de 50 TL gibi günlük kar da yapabilirsiniz. Güzel maç ayarladıktan sonra gayet de kazancı da bol olabilir. Bu arada Papara kullanan arkadaşlar için, yasa dışı bahis için söylüyorum arkadaşlar. Papara kullanan arkadaşlar için Papara artık çok fazla polisin dikkatini çektiği için, çok fazla da kullanıldığı için, hatta bahis şirketleri milyarlar, milyonlar döndürdüğü için Papara adlı uygulamada Papara'yı kullanan yani kurucusunun hakkında da birçok dolandırıcılık şüphesi olduğu için şu an Papara da çok fazla sağlıklı değil. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Papara'ya çok fazla güvenmeyin. Onu da son kez söyleyeyim ki akıllarda soru işareti kalmasın. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Telegram grubunu zaten aktif olarak kullanıyorum. Gönderileri beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın. Eğer benim paylaşmış olduğum bahislerde zarar ettiğini düşünen arkadaşlar var ise kesinlikle takipten çıkabilir. Gönül rahatlığıyla alınmaca, darılmaca asla olmaz ki ben size buradan yararınıza bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.